Aşk başa gelince akıl baştan gidermiş. Gitti be sevdiceğim. Gerçekten terk etti akıl beni. Bayır aşağı hızla giden bir araba gibiyim. Nereye gidiyorum? Sonu ne olur bilemiyorum. Bildiğim tek şey seni çok seviyorum. Başka bir şey düşünemiyorum. Hiç bitmesin bu sarhoşluk. Sürsün gitsin bu hoşluk. Ama hasret olmasın. Bu öyle zor bir duygu ki fırtınaya tutulmuş kuru bir dal gibi. Ne yapsam ne etsem bilemiyorum. Kavuşmamız ahirete kalmasın istiyorum. Dünyam senle bir cennet ama ahiret seninle büyük nimet. Hayallerim ilelebet hiç mi hiç değişmeyecek. Ne köşkler ne huriler beni etkilemiyor, etkilemeyecek. Etkileyemeyecek. Öyle bir sefa, öyle bir mutluluk ki beklemeye de, hasrete de, her acıya değecek. Bu gönlüm seni hem dünyada hem ahirette bıkmadan, usanmadan sevecek, sevecek ve sevecek. Sevgili şiir dostları, bu şiirleri beşeri aşkı düşünerek dinlemeyelim lütfen. Ben bunları Allah ve peygamber sevgisiyle yazdım. Bir sevgili yavrumuz diyor ki, böyle resimlerinizin çıkması, sesinizin duyulması ne kadar doğru diye yazmış. Ben doğru buluyorum. Eğer insanlara hizmet edeceksem ve yaşım 74'ü bulmuşsa ve sevgili mürşitlerimden özel izinler almışsam bunun bir sakınca olduğunu düşünmüyorum. İnşallah insanlığa yararlı olacak şeylerdir. Sizler mutlu olursunuz. Siz mutlu olunca ben de mutlu olurum zaten. Allah'a emanet olun sevgili yavrularım, sevgili şiir dostları, sevgili sarıgüller.